Kalp krizinin bilişsel süreçlere etkisi bilim insanlarının da takibinde. 10 yıllarca süren çok sayıda çalışmanın analizi kalp krizinin beyin fonksiyonlarında gerilemeye yol açabildiğini ortaya koydu. Kriz geçirenlerde dikkat eksikliği, unutkanlık, konsantrasyon bozukluğu gibi sorunlar daha erken ortaya çıkabiliyor.
Kalp krizi bilişsel yaşlanma sürecini hızlandırıyor mu? Uzun yıllara dayanan araştırmalar bu sorunun cevabının evet olduğunu gösteriyor.
Daha hızlandırdığını ve daha erkene çektiğini gösteren çalışmalar, metaanalizler mevcut şu anda. Dikkat eksikliği, unutkanlık, konsantrasyon bozukluğu gibi normal yaşlanmanın da getirdiği süreçler bu hastalarda daha erken yaşlarda başlayıp daha hızlı bir ilerleme gösterebiliyor.
Kalp krizinin beyne etkisi hastadan hastaya değişiyor.
Kalp krizi geçiren hastalarda hem akut dönemde hem de kronik dönemde beyinde ve bilişsel fonksiyonlarda azalma olduğunu görebiliyoruz. Bazı hastalarda akut dönemde belirgin bir hasar görülürken bazı hastalarda akut dönemde hiçbir şey olmazken kronik yıllar içerisinde özellikle bu sefer bilişsel fonksiyonlarda belirgin bir azalma.
Uzmanlara göre kalp krizini önlemek yaşlı bireylerde beyin sağlığını korumak için bir strateji olabilir. Bu nedenle yaz döneminde dikkatli olunması öneriliyor.
Hastaların yoğun sıcak olduğu saatlerde çıkmaması, yürüyüşlerini de aksatmaması, bu nedenle sabah erken saatler ya da akşam saatlerinde dışarıya çıkmalarını tavsiye ediyoruz. Sıvı tüketimini ve hafif ve dengeli beslenmeyi tavsiye ediyoruz. Daha böyle bitkisel ağırlıklı beslenme önceliğimiz.